Burada 16 tane futbolcumuz var. Dörderli gruplara ayıracağız. Aradaki bağlantıları bulmaya çalışacağız. Cengiz'le Isla geldi.
Bir dakika. Van Persie. Gustavo var.
Ama burada işte 5 tane Fenerli oldu.
Olmadı.
Birini eleyeceğiz.
O zaman
Cengiz'in Marsilya'sı var. Valbuena'nın Marsilya'sı var. Bence Van Persie'yi silip Gustavo'ya gidelim. Gustavo'yu seçelim. Bence bunlardır.
İhsan'ın var mı?
Vardır ya, bence seç. Var gibi böyle hayal meyal hatırlıyorum.
Bak basıyorum.
Bas bas.
Basıyorum.
Tamam, güzel, evet. Bu arada İsa'nın varmış.
Ha, evet. En başta Donnarumma olduğu için İtalyan diye hemen oluyor değil mi millette çünkü?
Tabii tabii, ortak millet, ortak takım.
Verratti de İtalyandır.
Evet. Motta da İtalyan.
Sen tamamla, diğerlerini bilmiyorum. Yani İtalyan olan başka.
Dördüncüyü Sirigu. Kaleci Sirigu. Ama kalecilerde ortak bir şey olabilir mi? Yok. İki tane kalecimiz var zaten. Bunlar İtalyan.
Yapıyorum.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım. Tamam, Paris Saint-Germain'de oynamış İtalyanlarmış.
Olsun, sonuçta oldu mu oldu yani.
Olsun, evet, doğru.
İtalya'dan gittik işte.
Emrecan Almanya, Müller Almanya şeyi var.
Müller.
Evet, onların hepsinin Bayern'i var bu arada. Alaba'yı da koyalım. Ben Stanisic'i de Bayern'de oynadığını hatırlıyorum, eminim yani.
Diğeri kim?
Bence bunlar Bayern. Bayern Münih akademisiymiş.
Oo. <chuckles> Şimdi son dörde kalanı zaten kendi otomatik yapıyor artık.
Evet de bunların nedir sence?
Bilmiyorum, bilmem de gerekmiyor. Boş verin işte. Yendik, oyunu aldık mı aldık.
Bence Premier Lig gol filandır herhalde maç ya da.
Nedir?
Bakalım. 100 gol üstü.
Ha, 100 gol üstü Premier Lig'de.
Premier Lig'de 100 gol üstü oyuncularmış. Tebrik ederim.
Aynen. Tebrikler.
Bence iyiydik.